Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu başlıktan da görmüş olduğunuz üzere ihale depomu patlattım olacak. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim. Videomuzda çekiliş de olacaktır bu arada. Videonun belirli bir kısmında bir kod vereceğim ekranda. Bu kodu yorumlara yazıp oyun linkini belirten 4 kişiye 500 RK olmak üzere toplamda 2 milyon kinas vereceğim. Ondan sonra açıklamada Discord sunucumuz var. Oraya da gelmeyi unutmayın bu arada. Ve hemen sizlere kısaca göstereyim. Son 2-3 haftadır kazma basıyorum. 2 CP yerinde. Şu şekilde 30 ile 70K arasında parçacıklar falan da sattım. Set olsun, şu olsun, bu olsun. Çoğunluğu 30 ile 60-70K arasında dediğim gibi. Kinasımı da sıfırladım bu arada. Kolayca ölçebilelim diye ne kadar para kastığımızı. Videoya geçmeden önce tahmininizi de yaparsanız yorumlara kaç milyon kinas kastığımızı sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yorumlara tahmininizi yaptığınıza göre şimdi yavaştan videomuza geçebiliriz. Bu videoda bastığım itemlerin çoğunu Tera'da ve Sancak'taki CP'lerimden kastım. İki tane CP'lerim var. İkisi de kendime ait ve kimse kasılmıyor CP'lerimde. Bu yüzden dolayı da kolayca level kasabildim. Şu anlıkta CP'lerine alım yapmayı düşünmüyorum. Alım yapacak olacaksam da Discord sunucumuzdan duyuru geçeceğim. Bu yüzden de Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Onun dışında söylemem gereken özel bir şey var mı diye düşünüyorum. Evet. Ben çoğunlukla Zeus kazma basıp sattım. Verimlilik 5 servetli ya da verimlilik 5 ipeksili kazma sattım işte dediğim gibi. Bu kazmaların normalde şu anda piyasadaki değeri 40 ile 50K arasında bir bantta da devam ediyor. Ben bunların hepsini 30K'ya sattım tanesini. 29K, 30K, 25K civarlarına sattım. Bu şekilde satmamın sebebi ise çok basit. Yeni başlayan arkadaşlar ve beni tanıyan arkadaşlar bana çoğunlukla item verir misin, para atar mısın tarzında bir söylenişte bulunuyordu. Bunu gördükten sonra aklıma çok mantıklı bir şey geldi ve kazma basıp satmak geldi aklıma. Baktığım zaman da peki bu piyasaya şu anda 3 tane elmas lazım elmas kazma yapmak için. Bir tanesi 2K desek 3 kere 2 6K ediyor. 6K olan elması 50K'ya millet satıyor. Eskiden de ben oynadığım için eski zamanlardan beri bu fiyatın bayağı bir fahiş olduğunu farkındaydım. Ve bu yüzden yeni başlayan arkadaşlara da yardımcı olmak için böyle değişik değişik oyunculara satıldı bu arada. 30K'dan ihaleye koydum ki kasılabilesin, millet kolayca kasılsın ilk başta diye. Yavaş yavaş toplamaya başlayayım. Büyük ihtimalle 2-3 tane sayfa dolusu olacaktır. Yavaş yavaş başlayalım. Paramı da sıfırlamıştım videonun başında dediğim gibi. Bu arada videomuzun kodu elmas kazma olsun. Elmas kazma yazıp oyun linkini yazan 4 kişiye 500 RK'dan 2 milyonda toplamda para dağıtacağım.
İlk satışımızdan başlayalım. Gördüğünüz gibi hep değişik değişik insanlar almış oldu. Büyük ihtimalle benim tahminim 30K ile 50K arasında sattığım için nereden baksanız bir 7-8 milyon kinas civarında olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım video sonunda doğru tahmin edebilmiş miyim? Biraz daha hızlanabiliriz. Birkaç kere de set parçası tarzında itemler falan da sattım. Ama gördüğünüz gibi çoğu item 30K'yı geçmiyordur. Yani daha doğrusu geçmez. Satılmayan itemler de var görmüş olduğunuz gibi. Bunları ben video sonunda tekrardan ihaleye sürerim 30K'dan. Büyük ihtimalle ben bu videodan sonra bir daha bir video çekeceğim. Daha doğrusu video çekeceğim dediğim bir daha bir kasılma gerçekleştireceğim. Ve bu sefer daha büyük ve daha devasa bir şey yapmayı düşünüyorum. Eğer güzel video fikirleriniz varsa bu arada yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video fikri bulamadığım için zaten zorlanıyorum bazen. Şimdiden 1.9 milyon kinasa ulaştık bile bu arada. Beklediğimden hızlı gidiyoruz bu arada. Yani öyle söyleyeyim. 2.1 milyon. Yani bana biraz bayağı bir saçma geldi ya baktığım zaman. Eskilerden de oynadığım zaman elmas kazmanın piyasası 10K, 15K idi. Şimdi birden 50-55K oldu. Daha doğrusu tüm piyasa zaten şu anda çok saçma bir şekilde ilerlediği için bunlara başka bir şey söyleyemeyeceğim tabii ki de. 3 milyon kinasa ulaştık bu arada şimdi. Burada bir tane guard satın almıştım. Onu da görmüş oluyoruz burada. Herhalde birkaç sayfalık daha itemimiz var. Burada bir yerde bu arada 350K gördüm. 350K'ya ne sattım? Hiçbir fikrim yok şu anda bu arada. Hiçbir şekilde aklıma gelmiyor 350K'ya ne satmış olabileceğimden. Bu da bir bonus olsun böyle biraz daha yüksek tahmin etmiş olan arkadaşlar için. 350K'lık bir item satmışım şurada. Nerede bir yere kaçtı işte. Birazdan almış olurum. 3.6 milyon, 3.7 ve bayağı bir kazma satılmamış bu arada. Onu da fark ettim. O kadar ucuza satmama rağmen verimlilik 5 servet 3 Zeus kazmalar yani tak biremde yani full duralı satılmamış. O da değişik yani. Satılmasını beklerdim hızlıca. Mesela tag 1 olup olmadığını nasıl anlayabiliriz diye soran olan arkadaşlar olabilir. Altta görmüş olduğunuz gibi bozulma yazıyor. Bozulma yemyeşil. Bozulma kırmızı olsaydı veya da kırmızı turuncu tarzı bir renk olsaydı demek olurdu ki çok replenmiş ve artık hem fazla level isteyecek replenmeye hem de bir süre sonra replenemeyecek anlamına gelirdi.
Bunu da dikkatlice alabilirsiniz. Yani ihaleden eşya alırken bakın doğru item aldınız mı yoksa böyle kazıklamaya çalışan birisi mi var? Diyelim ki kırmızı oldu ve daha tamir edilemiyor. Yapabileceğiniz tek bir şey kalıyor. O da tamir kiti basmak olacaktır. Onun dışında başka bir şekilde bir şey yapamazsınız. Ya da çöpe atmanız gerekecek bu kazmayı ve ne bileyim set parçası olur, gökyüzü olur. Her türlü itemde bu bozulma yazar. Ve ben hepsini kendim bastığım için mesela bunun bozulması biraz daha fazla olabilir. Birleştirmiş olabilirim kazmaları ve tabii kitap birleştirmişimdir. Bir şekilde bozulması düşmüştür ama hiçbirini kendim kullanmadım. Şurada 350K olanı da alayım ve 5.8 milyona çıktı. Ben galiba 7-8 milyon civarında bir tahmin yapmıştım ki onu da geçeceğim gibi duruyor. Şuradan şu kazmaları alayım ilk baştan, şu satılmayan kazmaları. Birazdan tekrardan ihaleye koyarım. Guard CP'sini birazdan alırım en sonunda ki kesen olur, bir şey olur, ne olur ne olmaz. Hiçbir şekilde Guard CP'yi kaybetmeyelim şimdi boş yere. Bir 350K'lık daha var. Bir 350K daha var bu arada. Büyük ihtimalle fener sattım arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi 350K'ya ne satmış olabilirim diye düşünürken. Fener satma ihtimalim bayağı yüksek. Şuradan bir kazma daha var satılmayan. Bir kazma daha geldi. Bir kazma daha geldi ve devam edelim. Bu arada herkesin şimdiden tatili hayırlı olsun. Bol kazançlı ve bol titanyumda geçireceğiniz güzel zamanlarınız olsun inşallah. Ben Hollanda'da yaşadığım için belki bilen vardır. Hollanda'da yaşadığım için bizim burada tatiller 2 hafta sonra başlıyor. Ama yine de ben de yavaştan kasılmaya başladım görmüş olduğunuz gibi. Bu arada sayfayı bitirmeye başladık. 8 milyon kinasa ulaştık bile ve son bir sayfamız kaldı. Bu sayfayı da bitirdikten sonra doğru tahmin yapan arkadaşlar hedefe ulaşmış olacak ve doğru tahmin yapmış olacak. Bana video dışında bu arada şey yazmayın. Kazma satar mısın 30K civarında tarzında o tarz şeyler yazmayın. Bu videoda sattığım eşyaları belki bir tekrardan böyle bir video çekersem gelebilir. Ama tekrardan 30K'ya satar mıyım orasını da bilemiyorum tabii ki de. Bir bakmam gerekiyor piyasanın ne durumda olacağına. Çünkü şimdi herkes tatile girdiği için piyasa otomatikman artacaktır. Ve bu sebepten dolayı da guard piyasası falan da artınca benim 30K'ya kazma satmam da biraz mantıksız kalıyor. Ama elimden geleni yaparım yani sizin için yeniden böyle tekrar ucuza satmak konusunda falan filan elimden geleni yaparım.
Son yarım sayfa, biraz hızlı hızlı geçeyim şunları. 9,5 milyon oldu. 9.7, 9.8, 10 milyonu rahat göreceğiz gibi duruyor ve 10 milyon kinas oldu bile. Hiç beklemiyordum bu arada 10 milyon kinasa geçebileceğimizi. Nereden baksanız bir 3 kuart spawner'ı daha ediyor. Hatta 3 kuarttan da fazlasını ediyor. Bu güzel oldu. Yani bu kasmış olduğum şeyleri tek seferde alınca kumbarayı patlatmak gibi güzel bir hissiyat veriyor yani yine de. Sizlere de tavsiye ederim. Eğer para aceleniz yoksa, yani illa hemen param olsun, şu olsun, bu olsun diye demiyorsanız bu şekilde ihalede biriktirip hem harcamazsınız eğer hızlı para harcayan birisiyseniz, hem de güzelce birikmiş olur şu şekilde. Son iki sıraya geçtik. Bir sırada 11 tane olması lazım. Yani 22 tane falan eşya kaldı. Şuradan hızlı hızlı geçelim. Ve 11.2 milyon oldu. 11.3, 11.5'ta bitireceğiz gibi duruyor derken 15, 11.5 ve 11.5 milyonda bitirmiş olduk. Hemen şuradan bir kinas yazalım. Kinas ve 11 milyon 511 bin kinas kasmış olduk. Bunları da 1,5-2 hafta bir süre zarfında yapmış bulunmaktayım. Videonun sonunu doğru kaydedememişim bu arada, kusura bakmayın. 11 milyon 500 bin kinas para kasmışız. Güzel bir miktar. Yorumlarda 4 kişiye 500 RK olmak üzere çekilişimiz devam ediyordur. Katılmayı unutmayın. Gizemli kodu yazıp oyun nickinizi belirtin. Ve Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Bu tarz videoların devamı için en az bir 20 like gelmesini bekliyorum. 20 like gelirse bu tarz bir videonun devamı her türlü gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.